Tam arkamda galiba o, o sırada onu gördüm.
Peki tamam. Uğur değil mi? Evet. Ne oldu Uğur?
Ee, biz olayları sonradan gördük ama ilk önce e, saçı asılan Güzel Hanım'dı.
Evet.
Ha.
Aralarına ama biz ayırmaya kalkıştık. Seda abi de vardı hatta önümüzde.
O benim saçımı...
Sedat abiyle beraber ayırdık ikisini. Ee, biz hani olayları uzamasın diye hatta biz hani e, kaza edecekti evde korktuk yani.
Öyle mi Sedat?
Olay bayağı bir büyüdü. Ama olayı ilk çıkartan tabii aradaki şeyi bilmiyorum ama saçı ilk asılan Güzel.
Peki Uğur bekle. Evet Nimet.
Burasını bir de kollarını cırmaladı. E haliyle bu kız bakacak mı? Ondan sonra saçını tuttu.
Saçından çekip ayırdım o arada yüzüme gelince.
Ondan sonra geçmeye başladı. Biz otobanda gidiyoruz yani Seda Hanım, otobanda gidiyoruz. Ben önde oturuyorum, arkadan tutmaya çalışıyorum. Hiç kimse tutamadı Meleği. Yani Melek, Meleğin siniri ne biliyor musun Seda Hanım?
Oraya gelebilir miyim Seda abla?
Ee, güzel, e, Yusuf'un peşinden koşuyor. O moddasın Melek şimdi.
Hayır asla söylediği kelimeleri siz de duydunuz abla.
Şimdi bak iki aydır çıkartamazsınız abi.
Siz de duydunuz söylediği kelimeler. Çok yanlış.
Allah Allah.
Ke- Seda ablacığım çok yanlış kelimeler kullandı bana.
Ve bana söylüyorsun.
Seda Hanım şimdi iki aydır Yusuf'tan red aldığın şeyi, siniri bu kızdan çıkartamazsın.
Yok ben o kızdan çıkarmadım.
Ve sürekli bana diyor ki Yusuf'un peşinde
Ben o kızdan
Yani ne,
sen koşuyorsun
çıkarmadım.
bu kızdan ne istiyorsunuz ben anlamadım ki.
diyor.
Ne
Ben burada hanımefendi...
Peki bir saniye, bir
istiyorsunuz bu kızdan?
Bir saniye.
saniye, bir saniye. Bunlar niye oldu? Neden yaşandı onu konuşalım.
İşte şu şey kullandığı şey kullanma rahatsız oluyorum diye.
Şimdi Seda ablacığım ben anlatayım mı durumu? Yo bir tek bende mi rahatsız oldun?
Oradan sö ama sen içtin yanımda oturan sendin ve bana sana söyleyeceğim.
Herkes oradaydı. Sen bana tepki gösterdin orada. Hayır bana...
Zaten servis Murat Bey söyledi istemediğini.
Hanife ile yer değiştirdin.
Başka bir şey söyleyeceğim. Onun haricinde başka problem var mı sizin aranızda?
Hayır asla yok ablacığım.
Yok.
Yok.
Sen Yusuf'un peşine koşuyorsun diyor. Sonra oraya çıkıp Yusuf'u suçluyorsun diyor.
Hayır onu kendin kullandın. O kelimeyi kendin kullandın. Yalan söyleme.
Ben Yusuf'un peşine koşmam, anladın mı?
Sen kendin kullandın o kelimeleri.
Geçeceksin. Yusuf'un peşine koşuyor diye hırsını topladı, biriktirdi. En sonra bana patladı.
Yok asla.
Arkaya diyor ki özür dile diyor.
Alakası yok.
Benim ailem izliyor diyor. Yusuf'a öyle deyip kötülemeyin. Onu diyor bu programdan gönderecekler. Benim için özür dile dedi.
Yok ben öyle bir şey söylemedim ki, asla söylemedim.
Ben de hatalı yerine yapmam bunu. Özür dilemem.
Sen şu an yalan söylüyorsun. Ben senin yanına.
Müjdat lütfen konuşur musun? Ben ne? Seninle o zaman biz e, hislerimizi açıklamadan o zaman sürekli Müjdat yanımda görüyor.
Hmm.
O, o servisin orada gördü. Ben mi onun peşine geziyorum?
Seda ablacığım ya.
O adam mı? İsmini de unuttum artık.
Ben geçen de geçen de aynısını söyledim. Ee, hatta şeye sitem ettim. Ee, Yusuf Bey'e sitem ettim. Dedim ki böyle böyle hani peşinden falan koşma, öyle bir muhabbet oldu. Ee, bir de dünkü olayda Özer abi biliyorsunuz az çok yalan söyleyecek bir kapasitede bir insan değil. Dün olayın da yanındaymış. Asıl şahidi yani ayran falan hepsi Özer abiymiş. Ben onun konuşmasını istiyorum yani.
Peki bir, bir saniye.
İki saat otele gidene kadar
Yani mevzu Yusuf mu?
onun yüzünden bana saldırdı.
Yusuf herhalde. Yusuf meselesi.
Hayır ama Yusuf kelimesi.
Yusuf yüzünden.
Benim yoksa hiçbir konum yok bu bayanla, hiçbir samimiyetim de yok.
Asla ablacığım hayır kesinlikle Yusuf'la alakası yok.
Samimiyetim yok.
Yusuf'u sonradan attı ortaya.
Ben seninle muhabbet ediyor muyum?
Tek tek bir dakika durun
Yusuf'u sonradan
Evet.
ya.
attı. Ben bak ben rica ettim ablacığım.
Bu ses ne ya?
Kendisinden rica ettim. Rahatsız oluyormuş. Dedim ki cam kenarına geçeyim dedim. Onun yüzünden de e, şoförden fırça yedim.
Yusuf iki, Melek bir, Yusuf iki number one oyuncusun.
Kendisine bir dinlesene sen. Ben burada hanımefendilik yapıp da bak ben burada hanımefendilik yapıp da dışarıda farklı
Bana bunu yapamazsın, anladın mı? Sen yapma lüksün yok. Seda
Tamam mı?
Biliyorum.
Yusuf'un kendi burada resmini alın.
Herkes kendine yakışanı yapar.
Kendi burada resmini al. Ee,
Ben durup dururken kimseye bir şey yapmadım.
Geçeceksin. Bana burada artist artist oturma, dışarıda da çok farklısın.
Tamam mı? Ben durup dururken yapmadım. Ben kendimi ispatlamak zorunda değilim.
Geçeceksin.
Allah biliyor her şeyi.
Senin bu olduğun sürece seni Yusuf değil kimse de almaz.
Tamam mı?
Anladın mı? Önce kadınını bileceksin.
Sen de ben kadınlığımı çok iyi biliyorum.
Sen kadınlara böyle el kaldırma lüksün yok.
Ben çok iyi biliyorum.
Anladın mı? Kadınlar birbirini sorması lazım.
Melek sen bir dakika dur. Güzel dur. Melek senin içinden bir canavar mı çıktı?
Yo asla ablacığım.
Bunun sebebi Yusuf mu?
Hayır asla. Ben ilk başta Yusuf değil ablacığım. Konu Yusuf değil.
Sen ne kadar hanım bir kızsın ya.
Ama konu Yusuf değil. Konu Yusuf kelimesini kendi attı ablacığım ortaya.
Ama ne olursa olsun sen böyle şeyler yapacak bir kız değildin. Sana ne oldu? Sinirleri mi bozuk Nimet'in dediği gibi?
Abla artık kaldıramıyorum.
Evet, onun psikolojisi kafa değil.
Her geldim geleli.
Dur, dur bir dakika. Şşt.
Dur.
Kaldıramıyorum artık. Herkes bir yandan bir şey diyor ya. Ben sadece sevdim ya. Sevdim yok. Yusuf'un peşinde koşuyorsun. Seni bilmem. Bütün kelimeler kullandı bana serviste.
Hay Allah.
Benim peşimde koştu diyor. Ben yüz vermedim diyor. Kendi attı Yusuf konusunu ortaya. Ben bir şey yapmadım ki.
Bu ya.
Vicdanım rahat. Bana iftira at.
Benim vicdanım da rahat.
Yukarıda Allah görüyor ya, vicdanım o kadar rahat ki.
Görenler diyor, abi konuşur musun? Abi.
O kadar vicdan rahat ki. Ne de senin konuştuğun laflar umurumda, ne de Yusuf'un, anladın mı?
Uğur, Uğur.
Abicim konuşur musun? Göre, gören gördü orada. Ben yalan söylüyorsam.
Tamam gördüğünü anlattı bırak. Hayır Uğur'un konuşacağı bir şey yok. Yusuf, iki kadının senin yüzünden kavga etmesine ne diyorsun? Mikrofonu var.
Seda Hanım, benim bundan olayın dışındayım. Kesinlikle bir haberim yok. Daha iki dakika önce duydum ben bu olayı. Ee, Güzel'in genellikle ne yapmak istediğini hiç e, bilmiyorum. Şimdi e, meleğe kayırma gibi durum olmayacak ama ben biliyorum ki e, serviste hani gidiyorlarsa Güzel'in muhakkak bir gıcıklık e, bulaştırmıştır ki bu da e, Melek Hanım da buna bir laf konuşmuştur.
Ha.
Olay öyle tartışmıştır. Güzel her zaman benim ağzımı kaç verdim dışarı, dedim ki benim ağzıma ismimi ağzına alma dedim. Her zaman diyor ki Yusuf benim peşime koşuyor. Ben senin ne zaman peşine koştum ya?
Tüm herkes gördü ya.
Ay susar mısın?
İşte bu kelimeyi kullandı.
Bak benim istediğim adam bile söyledi bunu ya.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye bir şey söyleyeyim.
Sen kimsin bana da yürek gelecek ya?
Yanına gelebilir miyim?
Yusuf buraya gel.
Yanıma gel.
Gelemezsin, gelemezsin.
Hayır sen buraya gel.
Bir,
Buraya gel.
Yusuf buraya gel.
Yanıma gel.
Yanıma gelemezsin sen ya.
bir saniye.
Buraya gel. Buraya gel.
Bir söyler misiniz? Herkese söylüyorum. Herkese şey yapıyorsun. Bir tane söyleyeyim. Ben bunun e, şey güzelin peşine ne zaman bir şöyle koşmuşum? Var mı arkadaşlar? Lütfen.
Peki Müjdat bir şey söyleyecek.
Lütfen. Bak kimse yok.
Yusuf, Yusuf bir dur. He.
Ben varım ya.
Yalan.
Ben ben varım. Bir saniye Yusuf Bey, bir saniye.
Bir dakika tek tek konuşun arkadaşlar.
Ben hatta bunu geçen yayın sonrası senden de konuştum. Değil mi? Benim bu kadına karşı ilgim olduğunu biliyorsun. Servisteyiz. Özer abi de var orada. Bizi tebrik ediyorsun. Diyorsun ki birbirinize yakışıyorsunuz diyorsun. Sen söyledin.
Doğrudur.
Yanında da Melek Hanım vardı. Serviste bunu söyledin. Ondan sonra bir gün sonra daha ben buna çıkmamışım. <clears throat> Çünkü talibi falan vardı, daha çıkmamışım. Sen oradan arka tarafta servise binecek, arkasından koşuyor. Kameralar falan bizi çeksin, yayınlasın. Yarın bizi sunsun burayı.
Peki sonra kim geldi? Sonra kim geldi yanına?
Bir saniye.
Sonra kim geldi?
Efendim?
Yusuf'un masasına geliyor. Filiz abla da vardı.
Ya geçeceksin ya.
Tamam Melek.
Ne yalan yalan
Yusuf'un masasına
Melek hala o
boş boş
geliyor.
adamı savunma, bir beni bir dinle ya.
konuşuyorsun ya.
Hayır.
Allah'ım yarabbim ben seni çok seviyorum. Bir dinle, ben bir sözümü bitireyim.
Dur bakalım. Evet.
Geçen günde çekimde ben, Güzel, Özer, Bir te- kim vardı başka?
Neyse.
Samire Hanım vardı.
Ya
Heh.
Tık çekime geliyor. Senin çekimde ne işin var? Çekim aşağıda. Sen ne işin var orada?
Ya şaka yapmak istemiştir size, bir şeydir yani. Ne?
Ha ben onu söylüyorum yani.
ben onu söyleyeyim.
Bu, bu- abla bazen şaka
Herkes art niyeti çekiyor.
Bırak bırak şaka yok.
belli, her şakanın altında bir gerçek yatıyor diyorlar ya.
Özer.
Ben boşuna demiyorum bunu.
Özer, Özer çok doğru konuşuyorum. Ben oraya geldiğimde kamera arkasındaydım. Ekip arkadaşımız vardı yanımızda. Onunla beraber geldim. Doğrudur. Özer, sen, bu hiçbir e, olaya karıştın mı? Kesinlikle. Ekip dedi ki hadi Yusuf gidiyoruz dedi. Servis bekliyor. Biz de servise gittik.
Neyi konuşuyoruz anlamadım.
Bunu konuşma.
Yani ne kadar gereksiz, gereksiz mevzular.
Bunu bahane etme. Benim istediğim ne biliyor musunuz? Benim istediğim Melek'le Güzel'in arasında ne hadise iki dakika önce dur, şey yaptım.
İyi.
Güzel hanım diyor ki ikide bir de Yusuf benim peşime. Sen var ya sağımdan solumdan tıpış tıpış yavrum, tamam mı? Başka bir
Hadi otur
Ondan ondan.
şey yok. Senin
Ondan ondan.
Yusuf sen o zaman.
Benim seninle sorunum yok.
kabadaylığın burada sökmez.
Sen benim adımı bile ağzına alamazsın.
Ay seviye ağzını
Anladın mı? Beni gördüğün yerden gideceksin.
Tamam.
Çekil önümden.
ağzı
Tamam.
Bekle.
tamam hanımefendi tamam
Çekil önümden. Çekil
Yusuf yerine
haklısın.
Yusuf
oturur musun?
önümden be.
otur sen.
Haklısın haklısın hadi.
Melek sen de şuraya geç, Nimet'in yanına otur.
Hadi. Bura kabadayı yeri değil.
Bir daha lütfen serviste bu tür şeyler yaşanmasın arkadaşlar.
Evet, kim geliyor Uğur'cum? Güzel'in talibi geliyor.
Çok ayıp.